Olay gece saatlerinde Gölyaka'ya bağlı Şaziye Köyü'nde bir kahvehanenin önünde meydana geldi. İddialara göre kimliği belirsiz şahıslar önce yol verme kavgasına başladılar. Kavganın büyümesi üzerine kahvehanede oturan vatandaşlar da kavgayı ayırmak için şahısların yanına gittikleri sırada kavga eden şahıslardan birisi silahını ateşleyerek aynı aileden Ersoy D., Mensur D., Mehmet Ali D. ve Mustafa N'yi yaraladı.
Yeter bu.
Yaralılar olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ve Düzce Üniversitesi Eğitim ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldılar. Yaralıların hayati tehlikesinin olmadığı öğrenilirken silahlı dört kişiyi yaralayan failler ise olay yerinden kaçtı. Jandarma ekipleri olayı gerçekleştirilen kişileri yakalamak için geniş çaplı inceleme başlattı.
Evet, hadi gençler, hadi. Hadi.
Hanımefendi, hanımefendi. Ablacığım, ablacığım.